Yasin Aktay, Libya'yı Ruandalaştıramayan Macron'un suçlu öfkesi. Libya'da dengelerin ulusal mutabakat hükümeti lehine değişmesiyle birlikte bütün tarafların dillerinde bariz bir değişim var. Mevcut durum şu ana kadar darbeci emekli General Hafter'e destek olan güçler tarafından bile korunması gereken bir kazanım olarak değerlendirilmeye başlandı. Oysa mevcut durum dediğimiz şeyin Libya halkının tamamı açısından kabul edilebilir bir yanı yok. Çünkü bütün Libya halkına ne istikrar, ne bağımsızlık, ne de toprak bütünlüğü vaat ediyor. Hafter'e destek olan güçlerin bugünkü durumu baz alarak bir müzakere masası oluşturmaya çalışmaları, Berlin Anlaşması'na veya Cenevre beş artı beş askeri komite toplantılarına tekrar gönderme yapmaya çalışmaları, barış yanlısı olduklarını değil, sadece zaman kazanmaya çalıştıklarını gösteriyor. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Libya hükümetinin ateşkes anlaşmasını imzalamak istemediğini söyleyerek Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni suçlamış. Oysa hem Cenevre hem de Berlin görüşmelerinde uzlaşılan metin ortadayken Hafter saldırılarına devam etmiş ve Trablus'un içine kadar ilerleyerek Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni tamamen imha etmeye yönelmişken ne Rusya ne de bugün ateşkes havarisi kesilmiş taraflardan ateşkes lehine bir ses çıkmıyordu. Şimdi ateşkes çağrısının bir nebze inandırıcı olabilmesi için Hafter'in bu ateşkes çağrılarına rağmen üstelik ateşkes kararına uyacağını açıkladıktan sonra işgal ettiği bölgelerden, mesela Sirte'den bir çekilmesi lazım. Aslında her halükarda çekilecek zaten. Ancak bunu daha fazla Libyalı kanı dökmeden, Libya halkına daha fazla zarar vermeden yapması kendi suç dosyasının daha fazla kabarmamasını sağlayacaktır. Mısır'a tehdit doğudan ve güneyden gelir. Hep söylüyoruz. Libya'da bulunanların gerçekten orada ne aradıklarının hem Libya halkına hem de dünyaya makul bir açıklamasını yapmaları gerekiyor. Mesela Mısır kendi güvenliği için Libya'da bulunduğunu söylüyor. Oysa Mısır'ın ünlü siyaset bilimcisi Seyfuddin Abdülfettah'ın ifade ettiği gibi Mısır'ın güvenliğinin tarihsel olarak Libya'dan tehdit edildiği bir durum olmamıştır. Mısır'a tehdit hep doğudan ve bugün bilhassa su güvenliği dolayısıyla güneyden gelir. Bugün doğudan gelen bir Siyonizm tehlikesi Mısır'ın geleceği için gerçek bir tehdittir ama Sisi'nin yönettiği Mısır bu tehdide karşı kör ve sağır durumda. Aynı şekilde bugün Mısır'ın hayat kaynağı olan Nil dolayısıyla oluşan kuraklık tehdidine karşı tam bir aymazlık içinde. Etiyopya ile sorununu tabii ki barış içinde çözsün ki zaten su güvenliğini çözmenin yolu Etiyopya ile veya Sudan'la savaşmak değil, ciddi bir su arzı planlaması yapılsa belki bu tehdidin üstesinden gelinebilir. Ancak bugün Sisi'de bu tehdidi bertaraf edecek ne bir vizyon ne de bir siyasi kabiliyet var.
O günü kurtarma telaşı içinde Birleşik Arap Emirlikleri'nin kendisine verdiği siparişleri yetiştirmeye çalışıyor. Binlerce yıllık devlet geleneğine sahip Büyük Mısır Devleti'ni bugünlerde Orta Doğu'nun Hitler'i olmaya aday bir yeni yetmenin peşine takmış olması bir utanç olarak kendisine yeter de artar bile. Tabii işin bir de Libyalıları ilgilendiren yanı var. Sisi'nin yönettiği Mısır komşu ülke halkından ne istiyor, ona ne vaat ediyor? Libya'dan Mısır'a yönelik bir tehdit olduğunu kimseye anlatamaz. Libya şu anda kimseyi tehdit edebilecek durumda bile değil. Tam aksine Libya'ya Mısır'dan yana ciddi bir tehdit var ve bu tehdit bugün farazi değil gerçek bir tehdit. Macron'un hatırlattığı Fransız sömürge tarihi. Hadi yine her şeye rağmen Mısır'ı anladık. Libya ile uzun bir ortak sınırı var. Fransa'nın ne işi var? Fransa Libya'ya ne vaat ediyor? Asırlarca Kuzey Afrika'yı insanlık dışı yollarla sömürmüş olan Fransa'nın burada tekrar bu vahşi sömürü düzenini kurmaya çalışmasını kime nasıl anlatacak? Birleşmiş Milletler'de Libya ile ilgili son görüşmelerde bütün taraflar Türkiye'nin Libya'daki varlığını Libya meşru hükümetiyle olan anlaşması çerçevesinde makul ve haklı görmüşler. En azından eskiden konuşanlar da ağızlarını ayarlamış susmuşlar. Bir tek Fransa Türkiye'nin Libya'daki faaliyetlerinden rahatsızlığını ifade etmiş. Neden? AK Parti sözcüsü Ömer Çelik sebebini çok güzel ifade etmiş. Türkiye, Fransa'nın Libya'yı Ruandalaştırmasına izin vermediği için Macron Türkiye'ye veryansın ediyordur. Aslında batılı aydınlanmanın beşiği, sözüm ona batılı demokrasinin, çağdaş değerlerin temsilcisi Fransa'nın Libya'ya olan ilgisinin insanlığa hatırlattığı tek şey, buralardaki karanlık, vahşi, sömürgeci geçmişinden başka bir şey olamaz. Bugün Libya, Tunus, Cezayir, Mali ve bütün Afrika halkları Fransa denilince akıllarına sadece insanlık dışı katliamlar, işkenceler, ırkçılık ve kendilerine dayatılan acılarla dolu despot sömürgeci yönetimlerin tarihi geliyor. Bugün Macron'un Libya ilgisi ve Türkiye'ye sataşmaları o geçmişi unutturmuyor. Bilakis her jestiyle, her hareketiyle o karanlık tarihe götürüp bugüne getiriyor. Gerçi o tarihi sadece sözleriyle ve ilgisiyle hatırlatmıyor, tekrarlayarak da hatırlatıyor. Destek olduğu Hafter'in ortaya çıkan katliamları tam da Fransa'nın Afrika kıtasındaki katliamlarla dolu geçmişini tekrar hatırlatıyor. Tarih akıp gidiyor ama huylu huyundan vazgeçmediği için tekrar ede ede akıyor. Yasin Aktay.